Zıttırık. Zıttırık. Efendim abi. Fısırı buldun mu kardeşim benim? Abi fısırı arıyoruz ama bu evde son görmüştük. Radarlarımızda çip öyle diyor. Fısırcım. Ayşe zıttırıkcım. Bak o fısırı bulmayın, ben size başınıza bela yaparım. Lan adam bizim için... O ne lan? Lan fısıra ne olmuş? Abi fısırı gördüğüm kadarıyla büyümüş. Abi ben kaçıyorum. Bulduğuna göre helal olsun. Kardeşim de bir şey soracağım. O fısırı sen nasıl yakalayacaksın? Abi yakalamanın tek bir yolu var, o da kaçmak. Yok abi, orada bir kapı var kilitli. Yıllardır böyle kilitli diyor. Arkasında da okyanus var. Okyanusta kaçıp gideceğim ve senin yanına geleceğim. Valla fısır nasıl kapattıysa artık yarım saattir bir iki kişi ekipten öldü. Fısır bile o kadar büyüyor. Açlıktan 2 gündür fısırı arıyor. Ben mahvoldum yani. Nana Ali sen de nasıl? Valla. Abim sana şunu söyleyebilirim ki Zıttırık'la beraber geziyoruz. Fısır'dan haber almıştık. Adam önümüze çıktı. Diğer de iki lan Fısır şu an kamera kaydında. Gizli kamerada şu an görünüyor ve kameraya baktı. Lan. Kameraya doğru geliyor. Lan lan. Kamerayı bozdu. Lan kameraya niye baktın oğlum sen geri zekalı mısın? Ne yapayım abi? Aklıma bu kadar gelebildi. He. Oh! Osurmuştun az önce. Osuruğunun kokusuyla geldi fısır. Evet. Lan oğlum benim burada niye kaydım var? Aha Spider-Man geldi. Spider-Man, Spider-Man. Evet arkadaşlar. Gene bu Spider-Man geldi. Annen Ali. Lan seni bekliyordum be. Evet. Arama ekibine ben de katıldım. Fısır'ı bulduk ama Fısır bizi mahvetti. O yüzden yeniden bir arama ekibi kuruyoruz. Başlayana kadar bekleyin. Ve başladık. Aha. Tövbe tövbe. Bakmıyoruz arkadaşlar. İki tarafa da bakmıyoruz. Başlayın.
Da burada ne işleri var?
Şimdi bana biraz daha...
Sen niye konuşuyorsun?
Ben de oy verdim. Tamam be. Üf, gidiyorum. Arkadaş. Kız kardeşim de beni odasından attı. Odamdan attı lan beni.
Dayı bak, amca, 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 şerefsiz. Her gördüğüne gitme. Lan işte, şimdi babama ne diyeceğim ben? Rahmetli dedem bile canıma. Kaç kaç. Baba. Aha bir tane ev buldum. Belki burada bir şey bulabilirim. Haydi arkadaşlar hep beraber. Ya Allah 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 Allah. Aha. Daha ilk başta anahtarı aldım. Bu oyunu hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Spider oyunu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Atmasanız bile canınız sağ olsun. İster atsın ister atmasın. İyi, atmayan da atana da severim. Ama şunu isterim ki bu kanalda doğru dürüst insanları isterim. Kelimem buydu. Sadece buydu. Dur bakalım, yeşil kapı açmamış. Mamış. Git oğlum o kapıyı aç. Bir örümcek sesleri geliyor, gelmiyor mu size de? Dostlar. He abi sanki bir ses geliyor. Aha kapı kırıldı. Bir şeye kırıldı artık. Dur bakalım, yeşil anahtar aldın mı lan sen? Eşya gelmemiş. Boş boş. Aha örümcek inmiş var. Aa bayıldı lan. Aha açmış gerçekten. Tamamdır, jeneratör açılmıştır. Ama onun için C4 lazım lan. C4'ü nerede bulacağız? Aa varmış. Patladı. Evet. O sırada her şeyi herkes yapıyor ama kendisini yaranmaya çalışan insan. Tamam. Şarj olsun. Lan! Yanımdaki. Ananı satayım. Lan kaç, kaç, kaç şerefsiz. Kaç abi kaç.
Of, çok riskli. Rüyama girer lan. Çok güzel. Tamam. Lan bir şey kalmadı ki oğlum. Ya bak. Sprey sıkacağım, sprey sık. Lan böcek sprey. Gel lan hıyar. Aha. Son anda gidiyorum bak. İşte. Ya biz ne yapacağız şimdi Allah aşkına? Ne yapacağız? Çok sıkıcı ya dostum, ne yapacağımızı daha bilmiyoruz lan, biz oyunu nasıl biliyoruz? Lan bak şerefsiz beni gördü Allah. Kaç, bas bas. Kapıları da kapat arkadan. Oğlum herkes gitti mi lan? Kimseyi göremiyormuş. Burada birisi. Ananı satayım, kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum. Kaç abim kaç. Kaç benim güzel abim. Adam burayı akıl edememiş lan. Ay MM2 gitti. Net gitti. Kargayı da aldık. Ana. Ah. Kırdık. Abi örümcek. Nerede lan? Çok kamerayı. Bassam gel. Şimdi kendimi riske atmayayım. Şuraya saklanayım. O bana yeter ya. Ya arkadaş bir şey almak istiyorum. Mor anahtar olsa kaçacak biz artık, ne yapacağız? Onu da bilmiyorum ki. Mor anahtar nerede? Yani o sıkıntı, mor anahtar. Oyunu bilmeyen birisi varsa vallahi çarparım. Lan buldum mor anahtar. Kardeşim nerede? Göster bana. Heh, bak bende bu var. Oğlum ne oldu lan sana? Oğlum örümcek geldi lan. Hıyar mısın? Gelsene. Ha, bu kadro tamam. Al işte ya. Al işte. Al. La hıyar dedim. Ben kaçıyorum. Kapılarla ne oynuyor?
Riske giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açıyorum. Aç. Bak yeter. Yeter bak. Yeter ya, yeter bak yeter. Iy, al. Burayı da temizleyeyim. Temizlik görevi. Lan öyle çift yok mu? Herkes burada niye o zaman? Durun arkadaşlar, ben bir bulup geliyorum. Yoksa bu video biter. Oğlum ne oluyor lan? Heh. Ulan şerefsiz bir tane Borol adlı bir oyuncu var. Borola kanalını tanıyorum. Onu seviyorum da Borol adlı bir oyuncu var. Bakın şu, bu değil. Bu geri zek... Ne? Oha, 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 öldü mü lan o? Burada değil miydi? Bak. Ha, neyse o tamamlamıştır. O şerefsiz geldi. Tam mor anahtarı ondaymış. Oyunun başında aradım aradım bulamadım. Mor anahtarı yanlışlıkla ağa düştü. Bana tuzak yaptı. Adam bir de döner güler gibi kaçtı gitti. Bak o meğersem benim ölmemi bekliyormuş. Bir sinir oldum var ya. Ama şuradan bunu söyleyebilirim ki Barola kralını onu demiyorum. Barola abi demiyorum. Bir Barola adlı oyuncu var. Öyle düşünün. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuydu. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.